Kesinlikle Sadi. Kesin Sadi bu, kesin. Kesin annemle babamın katillerinin arasında ne işin var? Ne işin var? Ne işin var? Sakin ol. Sakin ol Songül. Konu annenle baban olsa bile sakin ol sen polis. Sakin ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Misafirimiz gitti mi Derya Hanım?
Gitmedi.
He.
Gitmesi için önce gelmesi lazım değil mi?
Ha gelmedi.
Nöbeti varmış.
Nöbet?
Hemşire ya.
Ha doğru. Evet doğru. Nöbet önemli.
Yemek soğuyacak, gelsene. Sen ne yaptın?
İşte kurul toplantısı. Yani konuştuk dertleri, problemleri.
Şeyi de konuşsaydınız keşke. Öğrencilerine mafyalardan, çetelerden nasıl kurtulabileceklerini anlatsaydın. Senin alanın ya. Yesene barbunya.
Eline sağlık, güzel gözüküyor.
Annem de çok güzel yapardı biliyor musun? Bana kim bilir daha ne kadar çok şey öğretecekti. İşte.
Kader.
Kader. Değil mi?
Bunu daha önce konuşmamıştık hani sen üzülme diye ama. Eğer istersen konuşabiliriz. Sen anne ve babana kimi önce kaybettin?
İkisini de aynı anda.
Aynı anda. Trafik kazası.
Nereden bildin?
Yok hani aynı anda deyince genellikle hani ya trafik kazası olur ya da yangın.
Sen bitir yemeğini, benim biraz işim var.
Senin canın bir şey mi sıkkın?
Yo.
Ama ağlamışsın.
İşle ilgili bir şey canım sıktı da.
İşle. Ne?
Eğer bana dürüstçe cevap vereceksen sana bir sorum var. Ama dürüstçe cevap vereceksen. Verecek misin?
Geçmişimle ilgili.
Geçmişinle ilgili.
Songül geçmiş. Geçmişte kaldı.
Kalmadı. Geçmişin herkesin hayatına bir darbe vurdu gitti. Değil mi? Ha Sadi? Soralım bakalım. Eğer dürüstçe cevap vereceksen. Daha önce yedi eminken Kırdar Lojistik'le bir işle yaptın mı?
Kırdar Lojistik.
Tanıdık geldi sanki.
Kırdar Lojistik.
Düşün. Birlikte kaza süsü verdiğiniz işleri düşün.
Ne diyorsun Songül?
Bu benim babamın araştırdığı son dosya. Kırdar Lojistik'e yapılan baskında gözaltına alınanların listesi bu. Benim annemle babam o fotoğraf çekildikten bir hafta sonra kaza süsü verilerek öldürüldü. Şimdi bak buna. Tanıdık birini görüyor musun? Ben görüyorum. Sadi Payaslı.
Annemle babamı sen mi öldürdün? Cevap ver!
Ben öldürmedim seni.
<laughs> Değil mi?
Sakin ol.
Çok kolay değil mi? Başına silah dayalıyken hayır demek. Hı? Çok kolay değil mi? Sen aynı anda öksüz ve yetim kalmak ne demek biliyor musun? Hı? Söyle. <laughs> Yalvardılar mı? <laughs> Yapma dediler mi? Söyle. Söyle! Sıra bana geldi değil mi? Hı?
Beylik tabancanla birini vurursan sicilin yanar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sadi, Sadi bırak o silahı. Bırak!
Songül Acar.
Sadi bırak, gözünü seveyim. Hadi bırak o silahı, konuşalım, bırak!
Anne ve babanı benim öldürdüğüme inanıyor musun?
Sadi bırak diye elimde fotoğraf var, bırak! Sadi! Ne yapıyorsun? Bırak şu silahı, bırak!
İnanıyor musun Songül?
Sadi delil var elimde, bırak! Sadi yapma, bırak şunu! Bırak!
Bana inanıyor musun?
Sadi ya bırak şunu, konuşalım, bırak konuşalım, açıklarsın fotoğrafı, bırak! Bırak! Gözünü seveyim, bırak şunu! Ne olur!
Songül, gözüme bak. Sen hep gül komiserim.
Dur! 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 Dur, inanıyorum! İnanıyorum! Dur. Manyaksın sen! Manyaksın! Ah. Manyaksın.
İnanıyorum sana. Sana inanıyorum. İnanıyorum.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.